Lan.
Hepinize tekrar merhaba akşam güzel Minecraft Survival'ın 8. bölümüyle sizlerle birlikteyiz. Sendeyiz.
Be yatağım yok kardeşim. O ne lan?
Ne?
Yolu niye kırdın? <laughs>
<laughs> Ne bileyim, patlayınca kırılmıştır.
Ya yürü git ya.
Oh shit. Yok, sıfır. Aa, oha, oha, oha.
Nasıl yok Uzay? Nasıl yok? Allah'ım çık lan.
Lan, aa, aa. Lav düşüyordu üstüme.
<laughs> Hayır, biraz fazla kal.
<laughs> Ya soktum.
Nasıl aldın ya?
Oh. <laughs>
Hocam.
Hayır kanka, bir şey at, bir şey at, bir şey at, bir şey at, ölüyorum, ölüyorum.
<laughs> Sakin ol. Ayı al al.
<laughs> Oh, yaşıyorum Allah'ıma şükür bugün.
Sen yemeğin vardır. Hocam kuvarsları katsana.
Hadi. Ah.
Ya Allah kahretsin seni.
TP'de TP'de.
<laughs> İkimiz de öldük salak. <laughs> Ya kafam uyu şurada uyu. Hadi uyu. Ne bekliyorsun?
Helva yapsana.
Uyusana.
Lan dur lan. Eşyayı attım senin yüzünden.
Ben netherite şey yapacağım ilk önce. Kazma yapacağım.
Ben balta yapacağım.
Tamam sen balta yap, ben kazma yapayım. Bence Uzay gel şimdi evi kanka yapalım. Farklı ev yapalım.
Niye? Recep'ten farklı mı ev yapacağız?
Ya hayır hayır. Yani Recep de olacak. Bu çok saçma oldu ya. Biraz. Bu yine kalsın da.
Evlerimi ayıracağız. <laughs> Kalsın hatıra.
<laughs> Aga yeraltı şey yaparız belki. Sistemi yaptığımızda trenleri koyarız.
Ne koyarsın?
Vagon, ray, tren. Ben üstündeki nether şeylerini bırakayım da.
Hadi bir netherite yapak.
Şimdi şey nalbant masası yapmak lazım ha. Nalbant.
Aynen öyle.
Masası nasıl yapılıyor lan?
Kanka crafting table yapıyormuş gibi yap. Sonra üstüne şey koy. Demir koy.
Tamam. Kaç? Bir tane demir koyayım. 3 tane koyacağım. Uzay tahta yok aga.
Ya oğlum tahta yok deme bana, hayvan kadar tahta var şurada.
<laughs> Tamam. Doğru aga. Chest odasına yapılıyor. Uzay sen yapıyor musun nalbantı, ben yapayım mı? Tamam dur bir dakika.
Ya bırak ya, bırak, yapıyorum ya.
Dur yaptım yapıyorum ya dur. Hoş. Yaptım.
<laughs> Anvil koydum buraya, anvil. Heh.
Aa eritmek lazım.
Saf saf bakıyoruz bir de.
Kömür.
Ya burada vardı şey ya. Nereye koydunuz?
Recep şu bu kadar çok fırın yapmasaydı. Malzeme <coughs> Ölüyorum.
<laughs> Koydum.
La havle ve la kuvve. Şu şeyleri, şeker kamışlarını yakamıyor muyuz ya?
Yakılıyormuş gibi oluyor ama yakılmıyor sonra. Çok hızlı bitiyor. Yanıyor mu?
Uzay bu fırınlarda yapsana aga. Bunlar daha hızlı. Bak tavuk sana bakıyor.
Kanka dur ya.
Tavuk vardı ya artık.
Hayır öldürme.
Yarım kalbi var. Tamam. Yarım kalbi var alt üstü. Bir şey yapmadım. Aa bunu diamond kazma.
Diamond.
Şerefsiz. Diamond kazmaya basacağız bunu.
İyi basarız. Ben hepsine basabilirim zaten. <laughs>
Ya alma da pişsinler aga.
Tamam almıyorum.
Aa diamond kazmaya basacağız bunu. Uzay sana kalmadı kanka.
Ne kalmadı?
Elmas kalmadı sana.
Oğlum benim var ki zaten diamond şeyim.
Hayır ona basamıyorsun. Sıfır olması lazım.
Yok öyle bir şey. Ne alaka?
Basacaksan bas. Canın az.
Ne alaka oğlum, ne alakası var?
Bu sandığı kim boşalttı lan buradan?
Neyi?
Sandığı.
Hangi sandığı?
Su alt sandığı vardı ya.
Kanka ondan ben bir şeyler almıştım.
Bir şeyler değil. Bayağı bir şeyler almış. Hepsini çalmış.
Tamam benim 4 tane.
Elmasın var mı senin?
Ya şu yerine şey koy, crafting table koy.
Yapılmadı. Yaptım. Bu şey netherite hurdası var. Onun da mı pişireceğiz? Konulmuyor gel.
Ya ne yapmaya çalışıyorsun? Hayır orada değil.
Bak.
Altınla birleştireceksin onu.
Ha. Ya Uzay niye hurda veriyorsun bize ya? Uzay kaç tane birleştiriyorsun bunu?
Kanka 4 taneyle 4 tane.
Ver 2 tane falan. Ah tamam. Aa burada da var.
Kaç tane aldın?
8 tane var bende şu an. Hepsini yapayım mı?
Yap.
Altın yetecek mi? Aa ha. Ha. Bunu at. Bastım ben bir tane kazmama. Başarım vermedi. Hile.
Kanka full <laughs> ya full şey yapınca veriyor. Full takım yapınca veriyor.
Şimdi büyü de basak. Verimlilik 2, kırılmazlık 1. Verimlilik 2 bastım. Uzay.
Ha?
Nether'a gideceğiz. Bir tıklayacağız 10 tane kıracak. Hadi bakalım. Kitap var mı elimizde hiç? Ya ben ev yapmaya gidiyorum ben. Bu oyunda çanta manta yok muydu ya? Bir ara getireceklerdi.
Evet, çıkarttılar sonra.
Ev yapalım mı?
Ev yaparız.
Yapalım mı, yaparız mı?
Yaparız bir gün. <laughs>
Ben buraya güzel bir tasarım yapacağım. Köy gibi. Şimdi.
Bütün elmasları alsana şu an var olan.
Kovam nerede? Bende yok. Üstümde hiç yok. Sandıkta 2 tane vardı.
Var olan bir adam. Aldım hepsini.
Ay yarım blok lazım.
Kanka XP farm yapmamız lazım bizim. XP farmı.
Evet. O da lazım. Biraz katliam mı yapsak Uzay?
Yok boşver.
Bu iskeletin burada ne iş var lan? Gel bakayım vur bana. Vursana. Hop sağ ol.
Oha sen daha onu yeni mi yaptın?
Kanka, ilk defa kalkan yapıyorum. Panda çekmek istiyorum ben buraya ya. Uzay ben bir tasarım yapacağım ya. Deneyeceğim.
Ya yapabileceğim ki. Neredesin?
3, 4, 5, 6,
Buraya mı ev yapacaksın?
10, 11, 12, 13.
Buraya mı yapacaksın?
Ev değil lan, ev değil.
Ne?
Ya güzel bir böyle tarla tasarımı gibi bir şey. Tarla değil lan.
Buraya mı yapacaksın?
He.
Oğlum.
Tasarım süs olsun diye.
Ya Allah'ım ya. Git kömür kaz sen git.
He?
Kömür kaz git sen.
Yürü git ya, Allah Allah. Lan kır onları şimdi, hadi bakalım.
<laughs> Ne çok zor bir şeymiş gibi.
Dur, netherite kazmayla kırmayı deneyeceğim. Uzay dokunduğun anda yok oluyor kanka.
Evet.
İnekler ne mi öylediniz be?
Şu şeyi açıyorum ben.
Neyi?
Tarlayı.
Aç aç.
Ha, olmamış ki tam.
Tamam.
Ya yemek yenmiyor.
Evet aga serverda lag var. Sen bir kapatıp açsana server'ı.
Heh düzelt tamam.
Ha?
Ziktir et, ziktir et.
Oo zombiler bize neredesiniz diye sizi bekliyorduk ya.
Bu mu tarla yani?
Tarla değil, bekle. Bize 3 blokta bir koy.
Niye böyle gereksiz bir şey yapıyoruz ya?
Aga sıkıntı. Yani ne yapacağız ki başka?
Ya yapacak bir şey nasıl yok?
Yapacak bir şey bul. Yapalım.
Hadi oyunu bitirelim gel. Tamam bitti hadi. Ne yapacaksın şimdi buraya?
Bitmedi lan. Ufak bir yeri kaldı. Tamam. Hepsimiz oldu mu? Tamam mükemmel. Şimdi şey var mı lan?
Ne var mı lan?
Tahta ya. O kazmak için şeyin adı ne? Çapa çapa.
Gel al.
Demir çapa yapayım bir tane demir.
Evi biz nereye yapalım? Ev yapacağız diyordun ya.
Ya işte belirleyelim bir yer yapalım. Nereye yapalım?
Ben düzlüyorum burayı.
Nereye?
Düzlüyorum burayı.
Aga azıcık daha ileri gitsene oradan.
Niye?
Çok dolu oldu ya. Karışık oldu biraz. İç içe oldu.
E daha iyi.
Az ferahlasın.
Tam burada daha iyi. Bak buraya.
Tamam tamam aynen oraya yap. Çok yakın olmasın.
Ayırın evlerini. Ayrı ev mi yapacağız?
Bilmem nasıl isterseniz. Ya ortak kullanacağımız eşyaları bir evde birleştirelim de diğerlerini.
Ama eski evde birleştiririz ortak kullanacağımız eşyaları.
Tamam aynen. Mesela elmas, netherite. Aa bak burada da iskelet at var lan. Bunu da mı alsak?
Nerede? Ağaçların orada mı?
Evet evet burada. Hayır bunlar yani şey olur mu? Yavrusu olur mu bunların?
Bilmem.
Bunlar biniliyor mu lan? Ne işimize yarayacak bunlar?
Biniliyor. Süs.
<laughs>
<laughs> Biniliyor.
Aga zaten bir kalp canı var. Üflesem ölecek.
Ne bir kalbi ya.
Kaç kalbi var?
8,5. Ya ne bileyim.
Oha. Yalan atma <laughs> sallama.
Gel şuraları kaz. Şuraları kürekli bir kaz bakayım.
Aha. İskeletle şey vs atıyor lan zombi.
Ara sıra oluyor öyle şeyler.
Ben öldüreyim de bunları.
Lan bir dur. Ha tamam kanka.
Ben duruyorum.
Yok ben zombiye dedim. As. Aa.
Aa Uzay.
<laughs> Hadi uyuyalım.
Hadi uyu. Uyu.
Aa ne oldu lan buraya? Aa.
Hadi uyu.
Kalk ora benim yatağım kalk.
Ya fark etmez uyu.
Kalk kalk benim yatağım bura. <laughs> Ha tamam. Altında ışık var yani değerli bir insanın yattığın gün.
Ya şu bizim evin girişi çok küçük. Kafam çarpıyor sürekli ya.
Has kanka ne var?
Ne oldu?
Kanka uzaklaş.
Ne oldu? Allahu Ekber.
<laughs>
Suda patlasa bir şey olmaz.
Bu evler ne kanka?
Ev değil aga sus onlar. Elleme.
Süs mü? Gel lan buraya.
Ne çok crafting yaptık ya.
Oha! <laughs> Lan bir girdim. Kaç stek yumurtam oldu. Oha tavuk işkence yeri koymuş Recep buraya. <laughs> İki tane tavuk durmadan yumurtluyor burada.
İşte yumurta farmı o.
Böyle yumurta farmı mı olur? Yazık hayvanlara.
Aga ne yapalım? Patır patır.
<laughs> Ha, aferin. Yüreğim burada. Al yiyin şunları da.
Ya evler biraz küçük olmuş.
Yani bir blokluk ev olmuş.
İçine bir tane chest atılır.
O ne ya? O ne ya? Aferin. Orada sıçın siz durmadan sıçacaksınız. Sizin yaratılma göreviniz bu.
Çapır çapır bırakın öyle.
Değil mi? Değil mi? Değil mi? En rahat.
Uzay ev için düzledin mi kanka?
Düzlüyorum. Sen de yardım edersen.
Dur şu çitleri örüp geliyorum.
Örçütleri. Ya ne saçma bir şey bunlar ya.
Aga süs ya elleme Allah Allah.
Gel düzlüyoruz.
Üstümdekileri boşaltayım geleyim. Ay şu havanı kırıyorum ya. Aa Uzay evin içi su doldu.
Ya sokacağım ya. Bir yardıma gelin ya.
Evet Uzay. Uzay evin içi su doldu.
Ya gel lan şuraya hadi.
Aga bizim evin içi su doldu diyorum sen gel diyorsun ya.
Ya hay anasını satayım. Neresi su doldu Allah aşkına ya. Ya niye buraya su koyuyorsun ki anasını satayım?
Evin üstünde su varmış.
Al mısın?
Kafam çarpıyor, sinirim bozuldu, ben de kazdım. Lapisler niye çer çöp yerinde?
Ya Recep koyuyor hep ya, ne bileyim.
Su adaptasyonu mu?
Al onları götüne sok. Lan tamir lazım, tamir.
Tamir nasıl oluyor lan? Otomatik XP ile mi oluyor? Aa kitap kitap uzay kitap lazım.
Ya istemediğin kadar kitap var. Al şunları al.
Oha! Yavaş. Ben büyü basıyorum. Açalım.
Bas, boka yaramıyor.
Güç 1 var. Atkı koruması mı? Bas.
Oğlum niye her şeye basıyorsun? XP'nin azalmasın.
Koruma. 12 eksiğim var. Koruma var. Ateş koruması var. Hangisi?
Ya oğlum şu blok sandığına sen neden tohum atıyorsun?
Elim kaydı. Nereye kazıyordun sen? Düzüyordun.
Göstereceğim dur.
Ha burayı. Tamam. Ne kadar büyük ev yapacağız? Ya da herkes kendine mi yapacak?
Evet, herkes kendi yapacak. Herkes kendi tasarımını konuşturacak. <laughs> Siz de göreceğim.
Tamam.
Ha aynen orası.
Ben de tohumları düzüyorum kanka. Sen onları düzle.
Bak şunları kır. Şu bunları kır. Bak. Bak düzle şöyle. Şuradan düzle. Ha, kır yanından. Tamam, bir blok daha düzle.
Dur ben şimdi bunları doğal gibi yapacağım. Bekle.
Hay doğalına ya. Kes işte dümdüz.
Kanka çok şey duruyor ya. Yapay duruyor, olmaz.
Yok durmaz durmaz.
Sen elleme ya, ben yapacağım, ayarlayacağım.
Ah tavuk. PvP niye kapadın ya?
Niye açayım?
Niye kapadın?
Abi geçen gün açtık. Boku çıktı oyunun.
Ya oğlum sen bokunu çıkardın. Bütün her şeyi yanına çektin.
Yanlış şey komutu kullandım.
Başlarım yanlış komutuna ya.
Ya mal.
Lan çocuk.
Al gel bak sana sürpriz. Al bakayım.
Ya yürü git. Oğlum bak.
Bakıyorum.
Ben de bayağı bir odun kasacağım. Zaten verimlilik 3 var. Kırılmamazlık da var. Ya başka çeşit odun var mı?
Benim verimlilik kazma gidiyor ya.
Benim de ya tamir lazım. Tamir basarsan bas.
Yok ki. Çıkmadı hiç.
Ledin odunu var mı buralarda? Ledin.
Yok.
Vardır vardır.
Turuncu olan değil mi illa? Yok yok değil.
Ya hayır, turuncu olan değil.
Yok yok. Uzağa gitmem lazım.
Hafif hafif siyah olan.
O ne lan? Bir zombiye benzer bir ses geldi mi?
Ben yaptım.
Hayır.
Kır şu odunları azıcık düzle.
Aga buralardan ses geliyor ha.
Gelmez gelmez.
Aga cidden diyorum ha.
Benim için sorun değil. Veya mağaradadır, mağaraya bak. Ağaç kes ağaç.
Ya ben kendi ağaçlarımı kestim, bana lazım ona. Sen de kendi ağaçlarını gel.
İyi.
Allah Allah.
Düzle diye dedim.
Gel uyuyalım da sabah olsun.
Ben şunu neterit yapayım ya.
Elmas yok ki.
Ya ben kendi baltamı yapacağım.
Tek balta elmas mı?
Evet.
Tamam.
Hem küreğim de elmas, çapam da elmas ama Recep'e verdim.
Elmasın hepsini sen bitirmişsin.
Yo.
Gel uyu.
Kazmam da elmas.
Gel uyu. Çabuk. Çabuk çabuk. Uyu uyu. İlk önce uyu. Ya.
Aa bir dakika. Elmas ver.
Ne oldu? Yok ki.
Elmas ver, canını arttıracağım.
Yok.
Elmas ver.
Lan yok.
Canını arttıracağım onun canını.
Elmas yok diyorum. Ver diyor. Allah'ım.
Sokacağım he. Kalk lan yatma.
Sakat ya. Sakat.
Hadi lan yat.
Ha, şimdi benim tasarım için taş eritmek lazım.
Ha, tasarım yapıyor.
Uzay, şu odun sayısına bakar mısın?
31 ise gelmem ha. Kaç?
Tam o dediğin.
O mu?
Ha. Cilalı taş var mı lan bizde?
Taş kesiciden yap.
Cilalayamıyoruz ki.
Cilalarsın hadi.
Yok, benim serim olmuyor. Bunları pişirmek lazım ya.
Evet, pişirip cilala.
Oha, yemin et.
Yapmayı bilmiyorsun, ne yapayım?
Salak ya.
Lan çocuk.
Efendim?
Elma bulursan sakın yeme. Onları Golden Apple yapacağız.
Golden Gapel mi?
Aynen öyle.
Ben hepsini yemiştim.
Ya yeme işte bir daha.
Tamam, o zaman yiyeceğim. Şaka. Şakaydı. Ağlama.
Kes lan. Şu saplingleri al da saplingleri dik.
Dik aga, dışarıdasın hazır.
Hadi lan. Hızlı, benim işim var.
Benim de işim var.
Ya ne işin var Allah aşkına ya. Vallahi ev dikişen yere full ağaç dikerim.
Öyle.
Sıçarsın. Sen nereye koyacaksın? Tam ortaya mı koyacaksın evi? Ya
Yok, benim şu an durduğum yere. Ne yapacaksın?
Google'dan bakmıyorsa ben de bir şey bilmiyorum ya.
<laughs> Hayır, insanlar nasıl yapmış onlara bakıyorum.
Allah Allah.
Kopyala yapıştır yapmayacağız herhalde burada.
Şu an bütün evrende sahip olduğum bütün beyaz odunları bana at.
Yok yok, sıfır.
Sokacağım abi hiç.
Sende olmadığı için bende de yok.
Nasıl laf lan bu? Haval mısın lan? Ya yürü lan Creeper sen de.
Ananı atla kaçırayım ama böyle pelerin giyeyim Tarkan gibi.
Aa kömür. Allah'ıma şükür. Çok güzel, eyvallah. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.